Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Presearch adında bir platformdan bahsedeceğim. Kanalımda daha önce bu platforma yer vermiştim. Böyle aşırı detaylı değildi. Yani çok detayda gerek yok. Yine kısa video olacak. Birkaç şey göstereceğim sadece. Şimdi arkadaşlar Presearch adından anlaşıldığı üzere bir tarayıcı. Yani aslında istediğiniz tarayıcıdan buraya girebiliyorsunuz. Ama sizi Presearch tarayıcısına yönlendiriyor. Mesela ben şu an Chrome'dan giriyorum. Ama Presearch eklentisini kurarsam Chrome ile değil de Presearch ile arama yapacağım. Hani herhangi bir şey indirmiyoruz. Yine Chrome'dan giriyorsunuz. Sadece aramanızı Presearch ile yapıyorsunuz. Peki bunun bize katkısı ne? Tabii ki bize her arama için Presearch kazandırıyor arkadaşlar. Bakın. Presearch şu anda CoinMarketCap'te zaten bulunmakta. İyi de bir değeri var. 302. sırada. Güzel proje. 168 milyon dolarlık piyasa değeri var. Yani neredeyse ilk 300'de zaten. Güzel bir coin. 0.42'lik bir değeri var. Olduğu borsalara da bakarsak dünyanın en büyük 4. borsası ya da 5 de olabilir, bilmiyorum. KuCoin yer alıyor. HitBTC'de var. 1inch'ten de alabiliyorsunuz. Fark etmez. Probit'te de varmış. Tabii ki en büyük hacim KuCoin'de. Yani kazandıklarınızı KuCoin'de satabilirsiniz. Tabii baştan şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın Presearch uzun vade düşünen arkadaşlarımız için iyi bir token. Çünkü minimum para çekimi 1000 ve 1000'e de böyle çok kolay ulaşılmıyor. Yani aslında yapmanız gereken şey şu. Herkes zaten gün içinde tarayıcısını onlarca kez kullanıyordur. Tarayıcıda onlarca kez arama yapıyordur. Yani Presearch şey olarak düşünmeyin. İşte ben gireyim buraya para kasayım çekeyim olarak düşünmeyin. Normal siz bilgisayarda takılın. İşte tarayıcınızı kullanın. Normal bir şekilde kullanın. Presearch üzerinden kullanın. Yani uzun vadede bir bakarsınız belki 10 bin dolar, 20 bin dolar. Yani bir yıl sonra bir bakmışsınız işte çektiğiniz para 10 bin dolar olmuş, 20 bin dolar olmuş. Bunun örneklerine daha önce çok rastladık. Presearch'ün de böyle olacağını düşünüyorum. Zaten ilk 300'e girmek üzere daha da ilerleyecektir. Arzı da düşük, sadece 500 milyonluk bir arzı var. Şimdi benim hesabımda şu anda 131 tane pre görüyorsunuz. Şimdi 1000 olduğunda ben bunları çekebiliyorum. Yani 420 pardon 420 dolar olduğunda, yani şu anki değeriyle 420 dolar olduğunda bunları çekebiliyorum. 1000 Presearch olduğunda. Şimdi peki nasıl kazanıyoruz? İsterseniz direkt Presearch'e gelip buradan arama yapabilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar Tam olarak nereden bakıyorduk buna? Şöyle hesabımıza gidelim. My Account kısmında My Account kısmına gelin arkadaşlar. Bakın aşağıda Connect kısmı var. Buradan isterseniz tarayıcıya yükle, yani tarayıcıya uzantı ekliyorsunuz. Bir şey yüklemiyorsunuz. Sadece tarayıcıya uzantı ekliyorsunuz. Bakın şöyle sizi uzantı ekleme sayfasına yönlendiriyor. Chrome'a eklerseniz, uzantı ekle deyip Chrome'a eklerseniz bunu bakalım. Şu anda burada görünüyor zaten. Şimdi yan sekmede açtığımda herhangi bir arama yaptığımda örneğin YouTube yazacağım. Değişiklikleri koru diyorum. Bakın gördüğünüz gibi Presearch üzerinden arama yapıyor. Presearch size nasıl para kazandırıyor? Bakın YouTube şöyle alt sayfalarda çıkıyor. Üstte birkaç tane reklam çıkıyor. Aslında gelir kaynağı da burası. Şu üstteki reklamlar. YouTube gördüğünüz gibi YouTube'un ana sayfası burada aşağıda çıkıyor. Böyle bir olayı var. Yani sizin tarayıcınız aslında şu anda Presearch'e dönüştü. Yan sayfada herhangi bir şey arattığınız zaman Presearch üzerinden, yani herhangi bir şey yazıyorum şu anda. Presearch üzerinden arama yapıyorsunuz. Her arama için size 0.10 veriyor. Bakın 131.45 vardı. Şimdi sayfayı yeniliyorum. 131.65 oldu. Yani her arama için size 0.10 pre yani 4.2 cent veriyor. Günlük 30 tane arama hakkınız var. İstediğiniz kadar arama yapabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar şey aratabiliyorsunuz. Ama sadece günde 30 tane aramadan para kazanabiliyorsunuz. Böyle bir olayı var. Şöyle şuraya tıklayalım. Başka bir kazanç yöntemi mesela arada bir etkinlikler oluyor. Bunlara katılabilirsiniz. Bunlardan 50, 100, 200 pre gelebiliyor bazen. Hani bunlara katılabilirsiniz. Onun dışında referans kısmı var arkadaşlar. Mesela referanslardan 25 token alıyorsunuz. Referanslarınız toplam 50 arama yaptığında ve bir ay boyunca aktif olduklarında 50 diyorum 25 token alıyorsunuz. Şuradaki 50'ye kafam gitti. 50 yine 50'ye kafam gitti. 25 tane pre alıyorsunuz. 25 tane prenin de değeri şu anda 10 dolar. Yani referans başına aslında bir ay boyunca aktif olan referans başına 10 dolarlık bir ücret alıyorsunuz. Benim burada toplam 40 referansım varmış.
Alamadığım 875 tane pre varmış. Aktif olmadıkları için mesela 875'i vermemiş. Sadece 125 tane vermiş. Hani böyle bir olayı var arkadaşlar. Yani isteyenler dediğim gibi sadece tarayıcı olarak kullanabilir. Uzun vadeli düşünebilirsiniz. Bence güzel. Ben şu anda kurdum. Bunu kullanacağım. Hani uzun vadede iyi kazanç getirebilir. Daha fazla gösterebileceğim bir şey kalmadı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.